Hoş geldiniz. Bugün sizinle Bedri Yılmaz'ın önemli bir makalesini ele alacağız. Konumuz Türkiye'nin ekonomik kırılganlıkları ve neden stratejik bir üretim hamlesine hem de acilen ihtiyaç duyduğu. Makale bunu günümüzün o çalkantılı küresel ortamında inceliyor. Şöyle başlayalım isterseniz, küresel dinamikler nasıl değişti? Artık sadece siyasi ya da askeri değil, yani ekonomik çekişmeye çok daha ön planda. İşte ABD-Çin gerilimi, gümrük savaşları falan bunlar en net örnekler sanırım. Üstüne bir de son krizler bindi, değil mi? Covid-19, sonra Ukrayna Savaşı. Bunlar aslında şeyi gösterdi, tedarik zincirleri ne kadar kırılganmış meğer. Hani o çip krizi, gıda sorunları, enerji darboğazları. Bütün bunlar o eski en ucuz neredeyse oradan alalım mantığının artık pek de işlemediğini gösterdi. Bu da yerli üretimi bir seçenek olmaktan çıkarıp neredeyse bir zorunluluk haline getirdi sanki. Şimdi bunu biraz daha açalım mı?
Kesinlikle makalenin de tam odak noktası bu aslında. O küreselleşmenin getirdiği hani ucuza üret sonra ithal et modeli var ya, işte onun artık sürdürülebilir olmadığı anlaşıldı. Yani dışa bağımlılık çok ciddi bir stratejik zafiyet yaratıyor. Burada ilginç bir örnek var. Çin mesela, nadir toprak elementleri ihracatını kısıtlayınca ABD ve Avrupa nasıl etkilendi? Bu bağımlılığın ne kadar riskli olabileceğini, yani nasıl bir kırılganlık yarattığını çok net ortaya koydu aslında. Sadece ekonomik değil, stratejik bir kırılganlık bu.
Peki Türkiye bu denklemde nerede duruyor? Şimdi savunma sanayinde bir başarı var, evet. İHA'lar, SİHA'lar, bunlar biliniyor. Ama makale diyor ki bu başarı biraz da mecburiyetten doğdu. Yani paranızla bile alamadığınız teknolojiler olunca kendiniz yapmak zorunda kaldınız. İşte burası ilginçleşiyor. Bu motivasyon, bu ivme neden başka kritik alanlara da yansımasın, değil mi?
Çok haklı bir soru. Zaten makale de Türkiye'nin spesifik zayıflıklarına, yani o hassas noktalara parmak basıyor. İki alan öne çıkıyor. Birincisi tarım. Düşünün, bir zamanlar kendine yeten bir ülkeydik. Şimdi ise et, buğday, hatta yani saman bile ithal eder duruma geldik. Bu stratejik gıda güvenliği açısından gerçekten büyük bir risk.
Çok çarpıcı gerçekten.
İkincisi de yüksek teknoloji. İşte yarı iletkenler, çipler, yani kuantum bilişim, yapay zeka, bunlar geleceğin teknolojileri ama biz maalesef bu alanlarda yeterince güçlü değiliz. Oysa bu teknolojiler artık sadece ekonomiyi değil, askeri, siyasi, diplomatik gücü de belirliyor. Yeni güç dengesi burada kuruluyor.
Anlıyorum. Makale bir de acil planlama gereken stratejik sektörleri sıralamış. Şöyle bir liste var sanırım. Tarım dedik, dışa bağımlılık yüksek. Savunma sanayi iyi gidiyor ama devam etmeli.
Elektronik ve çip üretimi burada neredeyse hiç yokuz diyor. Enerjide alternatiflere daha çok yatırım lazım. Sağlık ve ilaç sektörü yeniden yapılanmalı. Bilişim ve yazılım yetersiz, yine dışa bağımlılık var. Kimya endüstrisinde Ar-Ge eksikliği, liste uzayıp gidiyor.
Evet, liste kabarık maalesef.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor sizin için? Yani şunu mu anlamalıyız? Ulusal güvenlik dediğimiz şey artık sadece sınırları korumak değil, aynı zamanda bu kritik ürünlere, teknolojilere kesintisiz erişimi de garanti altına almak demek. Öyle mi?
Kesinlikle öyle. Ulusal güvenlik kavramı çok genişledi. Makale tabii sadece sorunları saymıyor, çözüm önerileri de getiriyor. Mesela diyor ki öncelikle hangi ürünler bizim için stratejik, bunun bir envanterini çıkaralım. Sonra bu kritik teknolojiler için özel bir milli Ar-Ge fonu kuralım. Tarımda köklü bir değişim şart, o kesin. Teknoloji transferi için de yeni ortaklıklar düşünelim. Japonya, Güney Kore, Almanya gibi ülkelerle belki. Ve sadece fabrika kurmak yetmez, inovasyon merkeziyle birlikte bütün bir üretim ekosistemi oluşturmak lazım. Bütün bunlara daha büyük resimden bakarsak amaç ne? Stratejik otonomi. Yani kritik alanlarda kendi kendimize yetebilme kapasitemizi arttırmak.
O zaman ana mesajı şöyle özetleyebiliriz. Bu belirsiz post yeni dünya düzeni dediğimiz dönemde ayakta kalmak, refahı sürdürmek için kendi kendine yeterlilik çok önemli. Ve tabii dışa bağımlılığı olabildiğince azaltmak hayati hale geldi.
Bir sanayi politikası oluşturması gerekiyor. Bu da tabii önemli bir soruyu gündeme getiriyor.
Evet, o zaman dinleyicilerimiz için son bir düşündürücü soruyla bitirelim. Makalede önerilen çözümlerden biri, kritik teknolojiler için dışarıdan destek almak, teknoloji transferi yapmak. Peki temel teknolojiyi en başta başkalarından almaya dayanan bir stratejik otonomi arayışı ne kadar gerçekten otonom olabilir? Üzerine düşünmeye değer bir nokta sanırım.